Önce olmazsa olmazımız Adana'yla başlamak istiyorum.
Adana kebabımız, evet.
Sevgili dostlar, kıymetli takipçilerim, hepsinden var YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizleri böyle çok güzel bir mekana getirdim. Neredeyiz? Veli Şef'in yerindeyiz. Arkamda görmüş olduğunuz daha çiçeği burnunda tazecik bir mekan. Dostlar, Veli Ustam e, Adana'nın kurumsal otellerinde, Hilton gibi, Sheraton gibi, Anemon gibi otellerde e, baş aşçılık yapan bir ustamız. Şimdi gelin bu harika videonun tadını çıkartın ve Veli Ustam'ın bizlere burada sunduğu lezzetleri hep beraber bakalım. Buyurun efendim. Bu arada Veli Ustamızın üst katı teras dostlar. Alt tarafta normal standart restoranı. Terasında da rahat rahat e, yiyip içebiliyorsunuz. Böyle zengin güzel bir mekan. Veli Ustam, şimdi seni şöyle bir tanıyalım.
Ee, Veli Menekşe, Adanalı Dağlıyım. Ee, yaklaşık Adana'da e, bütün otellerde hemen hemen çalıştım.
Çok güzel.
Geneli kurumsal, Adana Hilton'sa, e, Ramada Otel ve halen Anemon Otel'in aşçıbaşılığını yapıyorum. Bu arada da kendi iş yerimizi açtık.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ee, açarken de e, Veli Şef diye açtık. Veli Şef'i Sarıçam'da marka yapacağız dedik. Adana'da marka yapacağız dedik. Bunun çabasını veriyoruz. Daha yeniyiz. dört beş aylık bir işletmeyiz. İnşallah olacak.
Olur abi.
Ümidimiz var.
Olur inşallah olur. Şimdi sözünü de kestim, özür dilerim. Arkadaşlar şurayı göstermeden edemeyeceğim. Hakikaten kurumsalda çalıştığı belli oluyor abimizin. Mükemmel, güzel bir ortam yapmış kendine. Tertemiz, eline koluna sağlık abi.
Teşekkür ederim.
Kurumsallığı hakikaten burada da hissettirmişsin. Sanırım senin vizyonun, misyonun da bu yani belli ki.
Evet, evet.
Peki insanlar seni neden tercih etmeli Veli abi?
İnsanlar neden tercih etmeli? Bir kere e, bizim her bütçeye e, hitap ediyoruz. Yani fiyatlar olarak, e, mekan olarak her bütçeye e, hitap ediyoruz.
Nelerimiz var abi?
E, kanadımız var, tavuk beytimiz var, kuşbaşımız var, kaburgamız var, dana yüreğimiz var, e, ciğerimiz var, kemiksiz tavuğumuz var ve Adana'mız var, pirzolamız var, sucuk ızgaramız var.
Maşallah hepsinden var.
Evet.
Yok yok.
Yok yok, her bütçeye hitap ediyoruz. Herkesin e, doyurmaya çalışıyoruz Sarıçam'da.
Kısaca burayı, mekanının adresini verebilir misin? İnsanlar burayı nasıl bulabilirler?
Ee, Gültepe Mahallesi üç bin dokuz yüz on beş sokak.
Aksu iki apartmanının altındayız.
Çok güzel. Zaten ben abi şimdi konumunu da açıklamalar kısmına paylaşacağım. İnsanlar, arkadaşlar, seni tercih etmek isteyenler navigasyonlarına o konumu girip de gelebilirler. Şimdi bu harika lezzetlerin tadına bakmak için mangalımızın, ocağımızın başına geçelim mi?
Buyurun geçelim.
Haydi buyurun. Şimdi Veli Ustam. Az önce zaten kasabınla da tanıştık.
Evet.
Etlerin günlük kesim. Çok güzel. Sana da günlük geliyor.
Evet.
Dolabını da gördük. Şimdi bu...
Bu ciğerimiz. Attık. Adana kebabımız.
Oh abi var ya, burada insanların midesini bayram ettiriyorsun.
Dana yüreğimiz.
Tuz, tuz girdin. Pul biber.
Ee, tuz ve toz biber.
Toz biber girdiniz.
Evet.
Elinize sağlık. Abi şimdi otellerde de çalışıyorum dediniz.
Evet.
Hatta hakikaten hepsi kurumsal oteller.
Evet.
Ee, orada da böyle yürek yapma şansın oluyor mu? Yani biraz daha spesifiktir herhalde oranın menüleri.
Orada e, evet maalesef yani yürek değil de e, daha spesiyel çalışıyoruz oralarda.
Peki şöyle bir şey soracağım. Oradaki yaptığın e, Adana veya işte kebap çeşitleri e, bildiğimiz koyun eti midir?
Geneli koyun eti, zaten Adana'da başka et kullanılmıyor yani.
Tabii sen de burada hem kuzu hem koyun kullanıyorsun.
Evet evet ben kuzu eti, günlük kuzu eti kullanıyorum ben.
Arkadaşlar cozur cozur pişmeye başladı. Burada ustam hemen siparişe özel salatayı da anında taze taze yapıyor. Ee, şimdi Veli abi kabaca şunu da sormak istiyorum. Burada nelerimiz var? Yani ızgara çeşitlerimizi say- saydık zaten ama sanki döner de yapıyorsunuz.
Evet, döner de Hatay usulü döner de yapıyoruz. Ee, Hatay usulü olsun, pide olsun. Her isteğe göre şey de yapıyoruz. Döner de yapıyoruz.
Şimdi e, Adana attın bize kıymamızı. E, hayvanın neresidir abi?
Abi bu kaburga tarafı.
Kaburgadan yapıyorsun.
Evet.
Hmm. Kuyruk yağı giriyor musun?
Kuyruk yağı giriyoruz. Kaburga zaten kendi yağlı ama şeyde giriyoruz. E, kuyruk yağı da giriyoruz.
beş dakikada Beşiktaş salatamız hazır. Şimdi bazıları diyor ki kaburgaya kuyruk yağına gerek yok diyor.
Aslında gerek yok ama e, yine de bir ben, ben bir miktar giriyorum daha lezzetli olsun diye.
Değil mi?
Evet.
Lezzet için abi kuyruk yağsız olmaz ya.
Evet. Aynen.
Hatta meşhur ismini şimdi söylemeyeyim ama meşhur bir hocamız var ya, bol bol kuyruk yağı yiyin diyor.
<laughs> Evet.
Onun sayesinde kuyruk yağının kilosu bir anda arttı fiyatları.
Etle yarışıyor abi şu anda.
Değil mi? Ya bir şırdan yiyin dedi. Maşallah şırdanın fiyatı coştu. Kuyruk yağını yiyin dedi. Kuyruk yağının fiyatı coştu. Abi normalde bu tezgah plastik olur. Sen de meşe galiba değil mi tezgah?
E, Gü- Gürgen.
Gürgen çok güzel. Normalde yeni açılan mekanlara kolay kolay vermezler bunu. Sen koymakla iyi yapmışsın ama.
Abi bunu memleketten getirdim. Ben Aladağlıyım. Al Aladağ'dan özel getirdim bunu.
Oo. Belli. Tablacı salatamızı da yaptınız.
Evet.
Elinize sağlık. Şimdi az önce belki sormuş olabilirim ama insanlar seni neden tercih etmeli Veli Şef?
İnsanlar bizi neden tercih etmeli? Ee, çünkü hem fiyatıyla hem lezzetiyle biz logomuz şuydu buraya dükkan açarken e, Sarıçam'ı lezzetlendirmeye geliyoruz diye e, açtık. Öyle de devam edeceğiz inşallah.
İnşallah. O zaman şimdi şunu da söyleyebilir miyiz? Aslında çok şükür birçok kurumsal mekanlarda zaten hizmet veriyorsun.
Evet.
Peki pandemi sürecindeyken çok riskli bir hamle değil miydi bu? Yani demek ki kendine bayağı bir güvenin varmış. Ben buradan bunu anlıyorum.
Aslında çok söylediler bana da pandemi döneminde dükkan mı açılır? Ama biz e, yani yaptığımız işi temiz yaptığımız için sıkıntı olacağını düşünmedik. Çok şükür de olmadı. Şu anda gayet iyi gidiyoruz. İnşallah daha da iyi olacağız.
İnşallah abi. Allah emeklerini boşa çıkartmasın. Zaten iki tane de aslan parçam var. Gördüm onları da. Onlarla da tanıştık.
Evet.
Onların rızkıyla, Allah'ın izniyle inşallah her şey yolunda gider. Veli Ustam. Şimdi bunları, ciğerimiz hazır anladığım kadarıyla.
Evet.
Adana kebabımız da hazır. Kaburgadan olduğu ve zırh olduğu belli abi. Lime lime. Eline koluna sağlık. Garnitürleri yanına giriyorsun. Oy oy. Ustam var ya. Şimdi dostlar şurada yüreğimiz de pişmek üzere. Yüreğin bir pişirme süresi var mı Veli Ustam?
Kuşbaşıyla aynı hemen hemen yedi sekiz dakikada pişiyor.
yedi sekiz dakikada.
Evet.
Tabi bunda da sulu olması önemli midir?
Tabii ki bütün etlerde olduğu gibi bu da işte gördüğünüz gibi pişti.
Oo, vallahi eline sağlık. Abi sabırsızlanıyorum. Birlikte bu harika lezzetlerin tadına bakalım inşallah.
Şimdi Veli Ustam eline koluna sağlık. Hemen taze taze salatamızı, her şeyimizi hazırladın. Maşallah yedi sekiz dakikada da elini pratikliğini konuşturdun.
Evet.
Bize bu mükellef sofrayı hazırladın. Eline koluna sağlık. Şimdi dostlar şu maskemizi şöyle kolumuza alalım. Önce olmazsa olmazımız Adana'yla başlamak istiyorum.
Adana kebabımız, evet.
Ekmeksiz tadına bakacağım. Aa, bir saniye yaklaşabilir misin canım, sana zahmet. Şimdi yağa bakın dostlar. İşte kuyruk yağının esprisi bu abi ya.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Zırh kıyması yüzde yüz.
Belli. Gayet güzel. Tuzu falan tam yerinde olmuş. Ve sen diğerleri gibi sanki böyle kapya biber, salça, ıvır zıvır hiçbir şey girmemişsin.
Yok. Biber, salça hiç hiç hiçbir şey girmiyorum ben. Ee, çünkü etin orijinalini bozmayalım diye.
Damağımda hissettim dostlar. Resmen damağımda hissettim. Eline koluna sağlık. Harika. Garnitürlerimiz, yani servisimiz bu şekilde mi bu arada?
Evet, ser- servisimiz bu şekilde.
Şimdi soğutmadan
Şöyle ben vereyim.
soğutmadan onu ekmeğin arasına nane yiyin dostlar. Vitamin çiftliği. Abi ben çok seviyorum şunu ya. Nane. Abi kimyon dökülür mü buna?
Kimyon dökülür, evet, kimyon.
Değil mi?
Buyurun.
Çok güzel. Ustamın elinden görüyorsunuz. Böyle mükemmel insanlarla muhakkak dostlar.
Şöyle soğan salatası.
Oo. Tam Adana işi oldu.
Evet, Adana işi. Elle.
Bu arada hemen şu şalgamımızı da açmak istiyorum. Mayhoş şalgamını kullanıyorsun.
Evet, mayo şalgam kullan.
Peki şimdi her şeyin çok güzel. Neden fabrika yapımı abi?
Pandemi döneminde olduğumuz için açık şalgam, açık ayran yasak, satamıyoruz.
Yasak değil mi? Ama inşallah,
Su, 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 ayran, şalgam yasak.
ama bitince inşallah
Bitince fıçısını koyacağım. Yani ayranın da makinesini koyacağım.
vallahi yakışır.
Orijinal kendi yapılandan olacak. Ama şu an bunu kullanmak zorunda.
Şu ortama da yakışır.
Evet.
Hemen şunu da tadına bakmak istiyorum. Hmm.
Dana yürek on numara.
Hani az önce içeride sordum ya, abi Hilton'la falan da yapıyor musun bunu diye. Yok dedim, biraz daha kurumsal dedim.
Evet.
Ama emin ol müşterileri çok şey kaçırıyor. Hmm.
Ciğerimiz,
Hemen ciğere de bakacağız.
kuzu ciğerimiz.
Belli ya.
Şöyle.
Oo. Kimyonsuz olmaz.
Kimyonsuz olmaz. Zaten tuzunu biberini attım ben.
Ustam eliyle hazırlıyor ya.
Şöyle.
Vay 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 vay. Abi. Direkt şuradan. Dostlar Niagara sıkmıyorum. Çünkü etin tadına varmak istiyorum. Ben limona Niagara derim. Veli abi.
Evet.
Hmm. Abi sen de ye.
Ben de iyiyim.
Ye abi. Abi sen de ye. Ciğer de harika. Eline koluna sağlık. Abi şimdi gerçi içeride az önce bahsettin ama fiyatlarını alabilir miyiz?
Tabii ki. Ee, ciğerimiz yirmi beş T L porsiyonumuz. Adana yirmi T L, ee, yürek yirmi T L.
Bunlar ama servis olduğu için bu fiyatlarda değil mi?
Evet, servis olduğu için.
Serviste bunların hepsi var mı?
Hepsi var. Ee, tablacı salatamız, soğan salatamız, ezme salatamız, yeşil salatamız, yeşilliğimiz. Paketlerimizde de gönderiyoruz. Ee, şeyde de.
Hmm.
Oturan müşteriler, oturan misafirlerimizde de.
Ha, tamam. Ser tamam. Servis eğer isterlerse buyurun buyurun yiyebilirsiniz bu arada. Şimdi servisin içinde paket de olsa burada da olsa bu şekilde gidiyor.
Evet.
İçecek dahil mi bu fiyata?
İçecek dahil değil. Pişmiş domatesi, biberi.
Hmm. İçeceklerimiz ne kadar?
İçeceklerimiz, ayranımız, şalgamımız iki buçuk T L.
yirmi iki buçuk liraya bu gördüğümüz garnitürlerle birlikte, salatalarla birlikte yiyebiliyoruz.
Evet. Evet.
Peki dürüm olsaydı on yedi T L.
on yedi T L. Evet, hepsi on yedi T L.
Kaç gram kullanıyorsun abi?
yüz otuz gram kullanıyorum. Ciğer yüz elli gram. Ee, dana yüz elli gram.
Vallahi helal olsun. Tam fiyat performans yeri. Gramajın güzel, lezzetin harika, fiyatların da on numara. Son sorumu da geçiyorum abi. Sana insanlar ulaşmak isterlerse nerelerden ulaşabiliyor? Sanki Getir ve Yemek Sepeti var gibi gördüm.
Getir, getir, getir var, yemek sepeti var, ee, telefonumuz var.
Telefon var mı? Alabi-, verebilirsiniz numarayı.
Ee, beş yüz elli üç dokuz yüz elli dokuz kırk dokuz seksen Veli Şef Kebap Döner Salonu'nun telefonu. Artı Instagram Veli Şef.
Instagram'dan da ulaşabiliyorlar sana.
Evet, Instagram'dan, Facebook'tan Veli Şef'ten ulaşabilirler.
Ben açıklamaları zaten ekleyeceğim. Dostlar, Veli Şef'in mekanına muhakkak uğrayın. Uğrayamasanız bile sipariş verin. Bu harika lezzetlerin tadına bakın. Ben daha fazla soğutmadan dayanamıyorum. Yemek istiyorum. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Ustam son bir sözünüz var mı?
Afiyet olsun. Bütün Adana'yı bekliyoruz. Herkesi burada ağırlamak istiyoruz. Herkese şimdiden afiyet olsun.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.